Merhaba arkadaşlar. Bugün sizden gelen soruları çözmeye devam ediyorum. İlk soruyla başlayalım. Şekildeki düzenekte iletken bir tele birbirine bağlı K L ampullerin olduğu bölgede düzgün azalan bir manyetik alan vardır. Anahtar açıkken her iki lambada ışık vermektedir diyor. Anahtar kapatılırsa K L lambalarının parlaklıkları için ne söylenebilir? Şimdi arkadaşlar burada bir üreteç yok dikkat ettiyseniz. Bu üreticinin görevini kim üstlenecek? Burada düzgün olarak değişen manyetik alan bunu görevini üstlenecek. Bunu da e, indüksiyon akımıyla karşılayacak. İndüksiyon akımı hatırlıyorsanız arkadaşlar, kendisine oluş, kendisine karşı gelen etki zıt yönde bir tepki gösteriyordu. Böylece bir voltaj değeri sağlıyordu. Şöyle de eksi delta fi bölü delta t'ydi. Delta fi, de, delta fi dediğimiz şey ise akı değişimiydi. Yani B çarpı A'ydı. B dediğimiz alan, A dediğimiz alan, B ise manyetik alandı. Buradan delta demek değişim demek arkadaşlar. Buradan B son çarpı A son eksi B ilk çarpı A ilk diyebiliriz. Böyle delta T. Şimdi eğer ki burada bir e, manyetik alan değişimi olmasaydı, çünkü alanlar eşit, manyetik alan değişimi olmasaydı e, üst sıfır olacaktı. Buradan da epsilon değerini sıfır bulacaktık. Ama burada bir değişim olduğu için azalan diyor. Burada bir e, epsilon karşılığını göreceğiz. Yani burada e, lambanın enerji ihtiyacını epsilon karşılıyor. Burada bir değer var. E, düzgün azalıp arttığı için. Yani burada demek istediğim arkadaşlar e, enerjinin nereden geldiğiydi. Şimdi buna e, indüksiyon akımı diyorduk. Şimdi indüksiyon akımının yönü neydi? Sağ el kuralıyla buluyor. Şimdi ilk durum için konuşalım. Bu arada ne demiştik? Aşağı doğru düzgün azalan olduğu için e, indüksiyon akımı buna zıt yönde, yani bunu artırmak isteyecek. Çünkü kendisine karşı gelen etkiye zıt yönde bir tepki oluşturuyordu. Azaldığı için bunu artırmak isteyecek. Aynı yönde, yani içeri doğru bir manyetik alan oluşturacak. İndüksiyon akımı buradan gelecek. E, bu sayede de bir devreden akım geçecek. Yani voltaj sayesinde. Şimdi ilk durum için konuşalım arkadaşlar. Epsilon değeri var dedik. Epsilon değeri neye eşittir? Ee, ilk durum için bunlar seri bağlı. R R dersek iki R çarpı I ilk diye dersek arkadaşlar, ilk akım I bir dersek ilk akım E bölü iki R eşittir. Şimdi son durumda ise anahtar kapatılıyor arkadaşlar. Eğer ki anahtar kapatılırsa burada bir kısa devre olacak. Yani L sönecek. İlk önce L'nin kesin söneceğini söyleyebiliriz. L sönerse e, bu işlem dışı kalacak. Burada devrede sadece K yanacak. Yani son durumda gene epsilon, çünkü değişmiyor. Akı değişimi hep sabit. Düzgün azalan bir manyetik alanmış. Gene epsilon eşittir. E, I iki çarpı R'si ise R son ise R olacak. Çünkü bu iptal olacak. Buradan ise I iki epsilon bölü R olacak. Yani biz bu akıma I dersek ya da iki I dersek bu akıma I diyeceğiz. Baştaki akım I iken sondaki akım iki oldu. Yani devrede akım arttı. Devrede akım arttığı için ise K'nın parlaklığı artacak arkadaşlar. Zaten formülden de P eşittir I kare çarpı R'ydi sanırsam. Yanlış hatırlamıyorsam. Buradan I arttığı için ise P, yani güç, lambanın parlaklığı artacak. Buradan ise K'nın artacağını, L'nin ise söneceğini söyleyebiliriz. Yani cevabımız Ceyhan.